Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün altın aramak için şöyle bir bölgeye geldim. Altın toplanması için çok müsait bir bölge. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Şimdi hızlı hızlı birkaç yerden panlama alacağım. Çıkarsa devam edeceğim inşallah. Çok taşlık bir bölge. Altın toplanması için bayağı müsait bir bölge. Ben hemen bir çatlak gördüm şurada. O çatlağın toprağını alıp eleyeceğim şimdi. Şöyle bir çatlak var burada abi. Tam virajın da başı. Bakalım şu kumu alıp eleyeceğim. İçinden bir şey çıkacak mı? Bayağı da kum birikmiş burada. Şimdi bu kumu alıp eleyeceğim. Arkadaşlar bu kumu süzgeçten geçirmeyeceğim. Süzgeçten geçirdiğim zaman pek bir sonuç alamıyorum fazla. Direkt bunu pana atıp büyük taşları yık yıkayıp öyle panlama yapacağım. Biraz toprak alayım. Burada güzel bir toprak birikmiş şu oyukta. Evet arkadaşlar, e, demiri çok bol bir bölge. Şurada büyük bir parça yakaladım. Güzel bir parça çıktı şuradan. Çok güzel bir parça. Şurada da güzel bir parça var. Buranın altını güzelmiş. Devam edeceğim. Biraz sonra sıvağımı kuracağım inşallah. Oranın güzel. Yani küçücük bir pandan, yarım bir pandan şu parçaların çıkması çok güzel bir şey. Ee, aslında bayağı sevindim bu iki parçayı görünce. Ee, çok güzel iki parça. Ee, devam edeceğim ben şimdi. Sıvak kuracağım inşallah. Şöyle oyuklardan falan ya da taş diplerinden alacağım. Bakalım bir iki saat çalışacağım. Ee, piknik amacıyla geldik buraya. Burası bizim kendi köyümüz. Ee, köyde kimse yaşamıyor da ara sıra geliyoruz işte. Böyle çok güzel bir yer. Doğa harikası bir yer. Hani bundan sonra genelde gelirsem burada çalışırım. Hem kendi köyüm. Ee, şurada bir parça daha çıktı galiba.
Yani güzel parçalar çıktı arkadaşlar. Bakalım sıvak kurup deneyeceğim. Sıvaktan sonra neler olacak. Ben daha bunu tam yıkamadım. Büyük ihtimal birkaç parça daha çıkar. Bakalım gün sonunda ne kadar altın yakalayabileceğiz. Onların da hepsini sizinle paylaşacağım inşallah. Evet arkadaşlar, bu sadece bir pandan çıkan altın. Yani çok güzel bir oran var burada. Yani gördüğünüz gibi bu sadece bir pandan çıktı. Yani güzel parçalar var içinde. Birkaç tane bu büyük bir parça var. Buradaki bütün kumu alacağım. Zengin bir kum burası. Ee, şurası suyun pek uğramadığı bir yer ama yine de altın var. Demek seller olunca getirip şu oyukta topluyor. Şurası ağacın dibi daha güzel çıkar diye düşünüyorum. Birazdan orayı deneyeceğim. Sıvamı da şurada kurma var. Sıvamı da şurada kuracağım. Şu akıntıda. Oradaki kolu eleyeceğim. Evet arkadaşlar, bu da ikinci panım. Ee, oranlar çok güzel çıkıyor burada. Güzel bir çalışma yapılabilir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz güzel parçalar var. Şöyle bir gölgeye çekeyim iyice. Güzel parçalar var içinde. Oranlar yani normal, bu yarım pandan çıkan altın. Oranlar çok güzel. Sıvamı daha kurmadım. Ee, birazdan sıvamı kuracağım. Kahvaltı yaptım şimdi. Ee, arkadaşlar burası bizim kendi köyümüz. Köyde kimse yaşamıyor. otuz yıldır köy boşaltılmış bir şekilde. Bugün hem gelip bir piknik yapalım dedik. Hem de biraz altın aradım. Çok güzel parçalar çıkıyor. Ee, yani burada çalışılırsa güzel bir sonuç elde edilebilir. Ara ara geleceğim ben buraya. Yani başka yerde gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü burada bol altın var. Hem kendi köyümüz hem de kimse yaşamıyor. Hiçbir sorun çıkmıyor burada. Evet arkadaşlar. Şöyle telefonun eşleşse çok güzel parçalar var içinde. Arkadaşlar ben e, şurada sabahımı kuramadım. E, sabah kuracağım. Arkadaşlar şurada sabahımı kuramadım. Sabah kuracak müsait bir yer bulamadım. Bölge çok kayalık.
Sıvak kuracak müsait bir yer yok. Ne üç dört pan aldım şimdi. Bu dördüncü panım. Bunu farklı bir yerden aldım. O oyuktan almadım. Başka bir oyuktan aldım ben. İçinde bolca demir var. Bakalım altında çıkacak mı? Ee, bu bölgede bol demir var. Arkadaşlar çokça altın da var bu bölgede. Hani güzel bir çalışma yapsa, güzel bir sıvakla çalışma yapsa bayağı altın toplanabilir. Tahminimce iki kişi burada günlük beş gram altın çıkarır. Çok güzel bir yer. Doğa harikası bir yer. Yani hem eğlenmek hem piknik yapmak hem de altın aramak için çok güzel bir yer. Arkadaşlar birazdan şu yukarı taraflara çıkacağım. Orada sıvak için yer arayacağım. Eğer sıvak için güzel bir yer bulursam sıvağımı kuracağım. Bugün ortalama bir gram ya da iki gram altın çıkaracağımı düşünüyorum. İnşallah nasip olur. İnce işçiliği evde yapacağım. Burada sadece kaba kaba alıp bardağa döküyorum. Evde ince işçiliğini yapacağım inşallah. Evet, bu panımıza da bir bakalım. Bir şeyler yakalayabilmiş miyiz? Panı da bir yık yıkayalım. Evet, hemen göründü altın. Biraz taneleri küçük ama iyi, iyi oran yani. Güzel görünüyor. Şu anda e, aldığım bütün panlarda boş çıkan yok arkadaşlar. Tabii hiç bölgeyi de dolaşmadım. Direkt geldim burayı buldum. Direkt buradan aldım dört beş pan. Sıvağı da kuramadım. Ha, kuracak yer bulamadım. Bir ilerlere gidip bakacağım. Ee, kuracak yer varsa. Orada sıvak kuracağım inşallah. Ben bunu da ayıklayayım. Ben bakayım sıvak kuracak yer varsa inşallah sıvağımı kuracağım. Yoksa da hani bugünlük bu kadar yeter. Çok şükür bayağı oran verdi.
Mangal körümüzü de yaktık. Mangalımızı da yapacağız. Bugünlük bu kadar e, yeter. E, iyi oran çıktı bugün. Güzel sonuç aldık. Yemeğimizi de yiyip gideceğiz artık. Herkese bol sarılar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.